Merhaba arkadaşlar, Sapanca North Villa Bungalov'dan ben Mete. Bugün ilan kodu 215 tanıtacağız.
I've been giving you the worst of me. Now you wanna stay the night. Pretty how you work hard for me. We're forgetting how to talk. Nah, I don't like
Burada 8'e 4 ısıtmalı bir havuzumuz mevcut. Jacuzzi'miz mevcut ve çift taraflı bir şöminemiz bulunuyor. Kocaman bir özel müstakil bahçesi var ve bu izole bir alan ve muhafazakar, yani dışarıdan kimse sizi göremiyor. Tamamen size ait. Ateş çukurumuz, mangalımız, oturma takımlarımız, şezlonglarımız var. Salıncaklarımız da bulunuyor. İki kişilik olsun, tek kişilik rahat bir salıncağımız mevcut. Evin içine girdiğimizde de bize hemen bir salon karşılıyor. Burada bir mutfağımız mevcut. Mutfakta bütün araç gereçler bulunuyor. Klimamız bulunuyor. Aynı zamanda şöminemiz var yine iç taraftan ve televizyonumuz var. Evet, bu odaya girdiğimizde de burada bir çift kişilik yatağımız var. Ve bu odadan da jacuzziye ulaşabilirsiniz veya bahçeye çıkabilirsiniz. Evet, bu yatak odasına geldiğimizde de yine burada da bir çift kişilik yatağımız bulunuyor. Ebeveyn banyomuz yine burada da var. Ve burada da doğa ve bahçe manzarası mevcut. Ve arkadaşlar az önce bahsettiğim gibi burada tam 8 adet bu tip bungalov var. Hepiniz aynı yerde kalmak zorunda değilsiniz. 15 kişi de gelsiniz, diğer yerlerde konaklayabilirsiniz.